İlk hızı 40 metre bölü saniye olan araç 3 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanıyor. Buna göre aracın 5. saniyedeki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hızı 40 ile başlıyor. 3 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanıyor ve 5. saniyedeki hızını soruyor. O zaman V son ivmeli hareket denklemlerinde son hızı bulunurken V son eşittir V0 artı hızlanırken eksi yavaşlarken kullanıyoruz. A çarpı T formülümüzü kullanacağız. O zaman 5. saniyedeki hızımız, ilk hızımız 40 ile başlamışız. İvmemiz ne? İvmemiz arkadaşlar 3. Kaç saniye hızlanıyoruz? 5 saniye hızlanıyoruz. O zaman formülden yola çıkarak bakın 40 artı 15'ten dolayı 55 metre bölü saniye hıza ulaşmışız. Cevabımız 55. Yani B seçeneği doğrudur diyeceğiz. İlk hızı 40 metre bölü saniye olan bir araç 5 metre bölü saniye karelik ivmeyle yavaşlayarak duruyor. Buna göre aracın durana kadar geçen sürede aldığı yol kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bunu birkaç farklı yolla çözebiliriz. Bunlardan bir tanesi ortalama hız. X eşittir V ort çarpı T'den yararlanıp bulabiliriz. Şimdi X eşittir ortalama hız. İlk hız arkadaşlar ne? 40. Son hızı 0. Düzgün olarak yavaşladığı için ortalaması 20 metre bölü saniye yapıyor. Peki ivmesi 5 ise ilk hızı 0 ise her saniyede hızı 5 5 azalacak. 0'a inmesi için 8 saniye geçmesi lazım. Buradan da x eşittir 160 metre çıktı. Bakın 160'ı şöyle de bulabiliriz. Formülden ivmeli hareket denklemlerinden x eşittir v0 çarpı t eksi yavaşladığı için 1 bölü 2 a t kare. X eşittir ilk hızımız 40. Geçen süre 8 saniye demiştik. 1 bölü 2 a, a'mız 5, t'nin karesi de 64 yaptı. X'i çektiğimizde 320 eksi burası da 32 çarpı 5'ten dolayı 160. X eşittir buradan yine 160 metre çıkar. Yine arkadaşlar grafikten yararlanıp da çözebiliriz. Çünkü bu hepsiyle çözülmeye müsait bir soru. VT grafiğimizde ilk hızımız 40, son hızımız 0 ve ivmemiz 5 olduğu için 5, 5, 5 azalınca 8 saniye geçiyor. Ve buradan da altta kalan alan 40 çarpı 8 bölü 2'den 160 metre çıkıyor. X'i de grafikten 160 metre bulduk. Yani cevap A seçeneği burada doğru seçenektir diyeceğiz. İlk hızı 30 metre bölü saniye olan bir araç 4 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanıyor. Buna göre aracın 10 saniyede aldığı yol kaç metredir şeklinde sorulmuş. Yine birkaç farklı yöntem var arkadaşlar burada. Ben direkt formül üzerinden ivmeli hareketten yararlanıp çözmek istiyorum. X eşittir V0 çarpı T artı hızlandığı için 1 bölü 2 AT kare formülünü kullanacağım. İlk hızımız arkadaşlar 30. Geçen süre bakın 10 saniye demiş. 10 çarpı artı 1 bölü 2 A ivmesine de 4 demiş. T'nin karesi de 100 dediğimizde bakın karşımıza 300 artı burası da 200 Yani 500 metre çıkar deriz. 500 metrelik bir yol almış. Bakın bunu grafikle de çok rahat bir şekilde algılanabilir bir şekilde çözebilirsiniz. Hız zaman grafiğinde ilk hızımız 30. Sonra dörtlük ivmeyle 10 saniye hızlanınca hızı 40 arttığı için 70'e çıkacak arkadaşlar. Ve bu arada geçen sürede 10 saniye. Altta kalan alandan bakın 10 çarpı 30 300. Yine burası 40 çarpı 10 bölü 2'den 200. Yine 500 metre yolu buradan bulabilirsiniz. Cevap C seçeneği doğrudur deriz. İlk hızı 10 metre bölü saniye olan bir araç düzgün hızlanarak 8 saniyede hızını 50 metre bölü saniye çıkarıyor. Buna göre aracın bu sürede aldığı yol kaç metredir şeklinde sorulmuş. Yine arkadaşlar bunu pratik yolla, grafikle veya matematiksel formül yardımıyla çözebiliriz. Pratik yolla çözeceğim. X eşittir V ort çarpı T'den yararlanmak istiyorum. O halde ortalama hıza bakalım. İlk hızı 10, son hızı 50. Düzgün olarak hızlandığı için aritmetik ortalaması 10 artı 50 bölü 2'den 30. 30 çarpı T kaç saniye hızlanıyormuş? Kaç saniye? 8 saniye hızlanıyormuş. O zaman x eşittir buradan 240 metre yol alır diyeceğiz. Cevap A seçeneği olacak. İsterseniz sağlamasını yapalım. Bir de grafikten yararlanıp çözelim arkadaşlar. İlk hızımız 10, son hızımız 50. Ve bunu 8 saniyede yapıyormuşuz arkadaşlar. 8. Altta kalan alan yer değiştirmeyi veriyor. O halde burası 80 yaptı. Burası da 40 çarpı 8 bölü 2'den 160 yapıyor. Yine 240 metre altta kalan alan olur diyeceğiz. Cevap yine buradan kontrol etmiş olduk. A seçeneği çıktı. İlk hızı 10 metre bölü saniye olan bir otomobil düzgün hızlanarak hızını 50 metre bölü saniyeye çıkarıyor. Bu sırada otomobilin aldığı yol 300 metre olduğuna göre otomobilin ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yine bunu hız zaman grafiğinden yararlanıp ortalama hızdan yararlanıp bulabildiğimiz gibi arkadaşlar bulabildiğimiz gibi bunu grafikten yararlanıp da bulabiliriz. Matematiksel formülden de yararlanıp bulabiliriz. Şimdi burada ben bir tanesini tercih edeceğim. Bakın ortalama hız yine en basit olduğu için ondan yararlanırım. X eşittir V ort çarpı T diyorum arkadaşlar. Bakın aldığı yol 300 metre verilmiş. Ortalama hızı da bakın 10. Burası da arkadaşlar 50 olduğu için aritmetik ortalaması burada 60 bölü 2'den 30 çarpı T dediğimizde T eşittir 10 saniye çıktı. Zaman 10 saniye geçiyor. O halde otomobilin ivmesi sorulduğu için ivme birim zamandaki yer değişimidir. O halde A delta V bölü delta T olduğu için birim zamandaki hız değişimidir. Delta V bölü delta T olduğu için son hız eksi ilk hız 40. Bu arada geçen süre 10 sa ivmesi buradan 4 metre bölü saniye kare çıkar. Veya bunu arkadaşlar zamansız denkleminden de yararlanıp bakın 4'ü bulabiliriz. Son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi eksi 2a x deyip buradan bulalım. Son hızın karesi 2500, ilk hızın karesi 100 eksi Pardon artı çünkü hızlanmış. 2AX. X'imiz de arkadaşlar 300 verildiği için direkt tek atışta 2400'ü 600'e bölüyoruz. A eşittir 4 metre bölü saniye karelik bir ivme çıkıyor. Cevap yine D seçeneğinin olduğunu sağlamasını yaparak bulduk. Doğrusal bir yolda sabit 20 metre bölü saniyelik hız ile hareket eden Y aracı L noktasından geçtiği anda ilk hızı 0 olan X aracı düzgün hızlanmaya başlıyor. Bu sabit hızla gidiyor, bu da düzgün olarak hızlanıyor. Araçlar M noktasıyla yan yana geldiğine göre X aracının ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar öndeki araç sabit hızla gittiği için X eşittir V çarpı T denklemini kullanıyorum. 600 eşittir 20 çarpı T'den T eşittir 30 saniye çıktı. X aynı anda harekete başlamış, aynı anda M noktasına varmış. Zaman ortak. O zaman arkadaki de ivmeli hareket yapıyor ve ilk hızı olmadığı için X eşittir 1 bölü 2 AT kare formülü kullanacağım. Bunun aldığı yol 1800 metre. 1 bölü 2 çarpı ivmesi A, T'si de arkadaşlar 30 saniye geçtiğini bulmuştuk. 30'un karesi 900 dediğimizde bakın sıfırlar gitti. Burası 2 oldu arkadaşlar. 2 kere 2 4 olduğu için ivmeyi çektim. 4 metre bölü saniye kare çıktı. Yani cevap burada A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Otomobiliyle doğrusal bir yolda hareket eden Mert'in konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre Mert'in başlangıç noktasına göre konum vektörü x, hız vektörü v, ivme vektörü a niceliklerinden hangileri 1 ve 2 aralıklarında sürekli aynı yönde olur? Arkadaşlar konum vektörü, hız vektörü ve ivme vektörünün birinci ve ikinci aralıklarda sürekli aynı kaldığını söylemiş. Birinci aralıktan başlayalım. Birinci aralık için konum vektörüne bakalım. Bu ne yapmış arkadaşlar? Artı yönde hızlanmış. Genç K. Artı yönde konum vektörü. Yine hız vektörüne baktığımızda artı yönde hızlandığı için artı yönde. Şimdi ivme için konuştuğumuzda arkadaşlar ivmenin işareti iki sebepten kaynaklanır. Birisi vektörel olmasından kaynaklanan işaret, birisi de hızlanmasından ve yavaşlamasından. Eğer artı yönde hızlanıyorsa ivmesi artı, artı yönde yavaşlıyorsa ivmesi eksi. Eksi yönde hızlanıyorsa ivmesi eksi, eksi yönde yavaşlıyorsa ivmesi pozitiftir. Yani ivme negatif görünce arkadaşlar illa yavaşladığı anlamına gelmez. Eksi yönde hızlanabilir. İvmeyi pozitif gördüğünüzde illa hızlandığı anlamına gelmez. Eksi yönde yavaşlayabilir. Ne yapmış? Artı yönde hızlanmış bak. Artı yönde hızlandığı için artı artı çarparsanız artı çıkar. Şimdi ikinci aralığa bakalım arkadaşlar. Bakın hepsi aynı yönlü çıktı. Bir, evet, birincisinde hepsi aynı yönlü çıktı. İkincisinde de aynı yönde olacak. Bakalım.
İkinci aralıkta konumu artı yönde cisim yavaşlamış. Artı yönde ve hızı artı yönde yavaşladığı için artı yönde. Artı yönde yavaşlarsa ivmesinin işareti eksi olacak. Yani o zaman ikinci aralıkta ivme vektörü bunlara sürekli aynı yönde olmadığı için arkadaşlar o zaman ne diyeceğiz? Sürekli aynı olan x yani konum vektörü ile hız vektörü olmuş olacak. Cevap x ve v yani D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi aralıklarda araçlar birbirlerinden uzaklaşmaktadır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar başlangıçta yan yana olduğu için çizerek bunu göstermeye çalışacağım. K ve L'yi yan yana çizdim. Sağ sol doğrultusunda hareket ettiğini düşünerek. Şimdi grafiğin altında kalan alan yer değiştirmeyi vereceği için bu üçgenin alanı x dersem burası 2x. Yine buraya xx dersem burası 2x, burası da x olmuş oldu. Şimdi birinci aralığa bakalım. K pozitif yönde 2x gitmiş. Hop 2x gidiyorum. Buraya geldim t anında. Yine L'de eksi yönde x gitmiş. O da t anında arkadaşlar buraya gelmiş t anı. Şimdi ikinci aralığa bakalım. K 2x kadar gitmiş. 2t anında 4x'e gelmiş. 2t anı burası. Şimdi tabii hangisinde birbirlerinden uzaklaşmaktadır diyor. Birinci aralığı hemen değerlendirelim, unutmayalım. Artı yönde 2x, bu eksi yönde x gittiği için zıt yönde gittikleri için birbirlerinden uzaklaştılar arkadaşlar birinci aralıkta. İkinci aralığa bakıyorum. Bu şimdi artı yönde 2x gidiyor. L de artı yönde x gidecek ikinci aralıkta. Bakın o da x kadar gitmiş oluyor. Aynı yönde giderken K L'den daha fazla yol aldığı için ve önde olduğu için K L'den yine uzaklaşır. İkinci aralıkta da uzaklaştı. Şimdi üçüncü aralığa bakalım. 2T anında buraya geldi. Şimdi K buradaydı ve 3T anında yine K'nın altına kalan 2x olduğu için 2x daha pozitif yönde gidiyor. 3T anında buraya geldi. L ise bakın bu aralıkta 3x kadar yol gidiyor. Demek ki bu diğerinden daha fazla yol alıyor. Aynı yönde giderken öndekinden arkadaki daha fazla yol alırsa ona yaklaşır. Demek ki arkadaşlar 2T 3T zaman aralığında bunlar birbirlerine yaklaşıyor. Bize ne sorulmuştu? Uzaklaşmaktadır şeklinde sorulmuştu. O zaman 1 ve 2 aralıklarında bunlar birbirlerinden uzaklaşmaktadır. Cevabımız D seçeneği doğrudur. Doğrusal bir yolda hareket eden araçlardan sabit 30 metre bölü saniye hızla hareket eden X aracı K noktasından geçtiği anda L noktasında duran Y aracı harekete başlıyor. Buna göre X aracının Y'ye yetişebilmesi için Y aracının ivmesi en fazla kaç metre bölü saniye olmalıdır şeklinde sorulmuş.
Bu en fazladan kasıt ne? Onu anlamamız lazım arkadaşlar. Düşünün şimdi. Bu harekete geçmiş, hızlanıyor, ivmeli hareket yapıyor ve D kadar yol alsın. M noktasına geldiği anda X'in de arkadaşlar buraya gelmesi lazım. X'inin de aynı noktaya ulaşması lazım. O zaman şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Diyelim bunun hızı buraya geldiği anda 30 metre bölü saniye hızla giden bir araç varsa 30'dan daha düşük bir hızla giderse öndeki araca çarpabilir. Eğer M noktasına geldiği anda hızları eşitlenirse o zaman ne olacak? Hızlanmaya devam edecek ve çarpmayacak. Yani demek ki çarpmaması için, yani yetişebilmesi için ona bunun maksimum hızı arkadaşlar buraya geldiğinde 30 olmalı. 30 olmalı. O zaman hız zaman grafiğinden yararlanıyorum. Hız zaman grafiğinde arkadan gelen x hareketlisi sabit hızla gidiyor ve hızı 30 metre bölü saniye hızla giden aracımızın grafiğini çizdim. Bu x hareketlimiz. Sonra y hareketlisi de duruştan harekete başladığı için ve duruştan M noktasına gelinceye kadar hızı ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor, artıyor. Şöyle daha büyük bir hızla giderse, 30'dan daha büyük bir hızla geçerse arkadaki buna yetişemez zaten. Demek ki 30'dan yukarı çıkmamalı. Maksimum 30 olmalı. 30'u aştığı anda arkadaki bunu yakalayamaz. Yani dolaylı yollardan burada öndekinin hızının maksimum değerinin 30 olabileceği, 30 olacağı söylenmiş. Onun için de arkadaşlar grafiğimize baktığımızda bu arkada kalan alan 150. Burası da D olduğu için demek ki Y hareketlimiz bu. Y hareketlimiz D kadar yol alıyor. Diğeri de arkadaşlar X hareketlimiz de yukarıdaki de 150 artı D aldığı için bu mesafe 150. Zaten üçgen buradaki dikdörtgenin yarısı olduğu için buranın da 150 metre olduğunu anladım. Toplamda 300 metre ise arkadaşlar 300 metre yolumuz olabilmesi için 30 çarpı T'nin de burada ne olması lazım? 10 saniye olması lazım. Bizden ne istiyor? Bizden ivmesini istiyor Y'nin. İvmeyi nasıl buluyorduk? Delta V bölü delta T'den yararlanıyorduk. O zaman delta V hızı ne kadar değişmiş? 30 artmış. Ne kadar sürede artmış? 10 saniyede artmış. O zaman ivmesi neymiş? İvmesi 3 metre bölü saniye kare olmalı. Yani cevabımız da buradan C seçeneği olmalı diyeceğiz. Doğrusal bir yolda hareket eden bir kamyonetin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. K ve L bölgelerinde kamyonetin hız vektörleri zıt yönlüdür. Arkadaşlar hız zaman grafiğini çizersek iki parçadan oluşmuş bir hareketimiz var. Birinci aralıkta cisim ne yapıyor? Yaşlı K artı yönde yavaşlıyor. Artı yönde yavaşlayıp şu noktada arkadaşlar durup ters yönde hızlanıyor. Artı yönde yavaşlayıp durup ters yönde hızlanıyor. Ve altta kalan alanlar eşit olduğu için de eksi v 0 şeklinde bir hız zaman grafiği çiziyoruz. K ve L bölgelerinde o zaman kamyonetin hız vektörü zıt yönlü mü? Evet, birincisinin artı yönde, diğeri eksi yönde olduğu için zıt yönde doğru.
K ve L bölgelerinde kamyonetin ivme vektörü aynı yönlüdür. İvmenin işareti iki sebepten kaynaklanıyordu. Bir, vektörel olmasından yani yönünden, ikincisi de hızlanmasından ve yavaşlamasından. Birinci aralıkta ne yapıyoruz? Artı yönde yavaşlıyoruz. İvmemiz ne? Negatif. İkinci aralıkta eksi yönde ne yapıyoruz? Hızlanıyoruz. İvmemiz ne? Negatif. O zaman aynı yönlü mü çıktı? Evet. 3. K ve L bölgelerinde başlangıç noktasına göre konum vektörü aynı yöndedir. Konum vektörü başlangıç noktası 0 olduğu için pozitif, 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 pozitif. Hep pozitif yönde arkadaşlar. Onun için de konum vektörü de pozitif yönde olduğu için, sürekli aynı yönde olduğu için cevap 1, 2, 3 yani E seçeneği doğru cevaptır diyeceğiz. Başlangıçta yan yana olan X, Y, Z araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre 0T zaman aralığında araçlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde soruluyor. Arkadaşlar bunların hepsinin başlangıçta yan yana olduğunu belirtmiş. Hemen hareketi buraya biraz canlandıralım. X bu, Y bu, Z de arkadaşlar bu. Şimdi ne oluyor? X altta kalan alandan X, X, X dediğimizde 3x kadar yol alıyor. Pozitif yönde 3x gitmiş. Y arkadaşlar pozitif yönde X gitmiş. Z'ye baktığımızda Z'de V çarpı T bölü 2'ye X dedik. 2V çarpı T bölü D o zaman 2x oluyor ama negatif yönde gittiği için arkadaşlar eksi yönde 2x gitmiş. Z de buraya gelmiş. X ve Y araçları birbirlerinden uzaklaşmaktadır. Doğru. Y ve Z araçları birbirlerinden uzaklaşmakta. Evet doğru. X ve Z araçları birbirlerinden uzaklaşmakta. Bu sağa bu sola gitmiş. Doğru. Z'ye göre X aracı hızlanmakta. Arkadaşlar bunlar hız zaman grafiğine göre baktığımızda hızları değişiyor. Kimden kimden bahsediyor? Y, Z ve Y. Z'ye göre demiş. Z şimdi negatif yönde gidiyor. Bakın Z negatif yönde giderken Y de pozitif yönde gidiyor. Şimdi iki hareketli zıt yönde giderse bağıl hız, hız değerlerinin toplamıydı. Yani başlangıçta 0 bu. Bu da 2V olduğu için bağıl hızları 2V olmuş olacak. Peki bu V'ye çıktığında bunun hızı 0 oluyor mu? Evet. O zaman bağıl hızları V oldu. 2V iken V olduğu için Z aracına göre Y aracı yavaşlamakta arkadaşlar. Burada hızlanmakta dediği için yanlış. X'e göre Y aracı yavaşlamakta. X'e göre Y aracı yavaşlamakta. Bakın X aracıyla Y aracı aynı yönde gidiyor. O zaman buradaki bağıl hız hız değerlerinin farkıdır. 2V ve hız değerlerinin farkı 2V çıktı. Yine burada V'ye ve hız değerlerinin farkı ne çıktı? 0 çıktı. 2V iken 0 olduğu için yavaşlamakta. Evet bu da doğru. Cevap onun için D seçeneği olmalı.